Gerçek din nedir? İnsanlık ilk zamanlarından bu yana ulaşamadıkları tek yere, yani gökyüzüne bakarak yaratıcının orada olduğuna inanmıştı. Kimi zaman güneş, kimi zaman ay, kimi zaman yıldızlar, kimi zaman ise bir yıldırım. Gökten gelen her şeyin mutlaka yaratıcının bir işareti veya direkt kendisi olduğuna kanaat getirmişlerdi. Kısacası her topluluk farklı bir şekilde kendi tanrısını seçmişti demek hiç de yanlış olmayacaktır. İnsanlık tarihinde küçüklü büyüklü binlerce inanç olmuştu. Lakin bazı topluluklar bu işi bir adım öteye taşımış ve dinlerle birlikte insanlara büyük kurallar da getirmişti. Önceden Tanrı yalnızca bir şey dilemek için kullanılan bir olgu iken, sonrasında bir anda kurallar koyan, diğer inançlarla savaşan ve her birinin kendisini tek saydığı bir olguya dönüşmüştü. Bu durum öncesinde insanlar Tanrı'dan bir şey isterken, artık bir anda Tanrı insanlardan bir şeyler istemeye başlamıştı. Tanrı birdenbire dünyadan elçiler seçiyor, yeni kurallar getiriyor, kurallara uymayanları lanetliyor ve daha niceleri. Ve ortaya çıkan bu dinler yanında büyük yıkımları da getiriyordu. Bütün dini topluluklar kendi tanrıları adına birbirini yok etmeye and içmiş ve binlerce insan bu savaşlarda hayatını kaybetmiş ve kaybetmeye devam ediyordu. Her biri kendince barış dini olan bu dinler bazı toplulukları dost edinmemek gerektiğini, kendi dinlerinden çıkan insanların katlinin uygun olduğunu, yasaklı içecek içenleri dövmek gerektiğini ve kafirlerin öldürülmesi gerektiğine kadar onlarca anlamsız kural getirmişti. Bunlar yetmezmiş gibi insanlar kurallara uymazsa cehennem denilen yerde Tanrı'nın gazabına uğrayacağını bile dile getirmişlerdi. Ne yaparsan yap, iman etmezsen kesinlikle kafir olacağına kadar sayısız kural. Peki şimdi size soruyorum. Tanrı nedir? Tanrı bu insanların anlattığı şey değil. Bu apaçık belli. Çünkü Tanrı böylesine kibir dolu bir varlık olabilir mi? Hayır dostlarım, hayır. Bu böyle olamaz ve olmamalı. Tanrı gerçekten varsa, hatta cennet ve cehennem bile varsa, Tanrı kendi kulunun kalbini göremez mi? Sizce Tanrı bizi hacca gitmedin, oruç tutmadın, namaz kılmadın gibi şeylerle sorgu suale mi alırdı, yoksa sadece iyi bir insan olup olmadığımıza mı bakardı?
Dostlarım, sanmıyorum ama eğer ki gerçekten bu dünya bizim sınav yerimiz ise var olan tek din iyi bir insan olmaktır. Ve rehberiniz olacak bir kutsal kitap arıyorsanız da bu kitap sizin kendi vicdanınızdır. Sanırım gerçekten de bir cennet ve bir cehennem var ise bu yüce yaratıcı hiçbir iyi kulunu cehennemde cezalandırmazdı. Şimdi son bir kez daha diyorum, doğru olan bir din yoktur. Sadece iyi olan insanlar vardır.